Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün bizlerle
Bakın Ali Eymen buraya küçük arabalarını dizdi. Pijamaskelilerini de koydu. Bugün ne oyun oynayacaksın Eymenciğim?
yarışıyor.
Araba yarışı mı?
Evet. Böyle.
Evet, düzgün öyle. Burada pijamaskeliler de geldi bugün, değil mi oğlum?
Evet.
Pijamaskelilerle de oynayalım. Çocuk bunu düşürdün. Ben de Baykuş kız. Ben de baykuş kız olmak istedim. Burada bana göre acaba hangi araba var? Bakın ben kırmızıyım. Burada şu arabayı seçtim. Herkesin rengi. Bu benim arabam. Aa, seninki hangisi gece çocuk? Evet, bu lacivert de senin araban. Sen de böyle dur. Kedi çocuğun arabası. Hayır, rengi ona benzemiyor. Bu çok açık renk. Bu olmadı. Bunun arabası. Bakalım. Ya daha koyusu yok mu? Bakalım. Şu da olabilir. Bakın bu daha onun rengi. Ben kertenkele çocuğum. Benim arabam hangisi olsun? Aa evet, bunun daha koyusu var mı? Çok da yok. Şey var. Bu var ama bununla da rengi çok uyuşmuyor.
Şu arabam var.
Yok, o da çok açıkmış. Tamam, bu yeşil olsun bunun arabası. Adı neydi oğlum?
Ay kızı.
Ay kızının arabası hangisi olabilir? Rengine bakalım. Ay kızı ne renk? Siyah elbisesi.
He, saçı benziyor buraya.
Saçı benziyor ama elbisesine sanki bu daha çok uyuyor gibi.
Tamam. Nana olsun, nana bu olsun.
Tamam, buraya koyalım. Arabasıyla gidecek bakalım. O ne? Romeo. Romeo'ya beyaz olur işte. Bak az önce gösterdiğin Romeo'ya olabilir. Elbisesine uygun. Bakalım. Evet. Ali Eymen hepsini çok güzel dizdi arkadaşlar. Herkesin kendi rengine göre arabası var. Eymen bütün pijamaskellere araba verdi. Bizim için bir tırmanma aracım. Ah. Ay, çok eğlenceli. Ben de geldim arkadaşım.
Ben senin arkadaşın değilim, ben kötüyüm.
Ne kötü müsün? Git buradan. <laughs> Aa, gene mi geldi? Oo.
<laughs>
Ben geldim.
Aa, arkadaşım merhaba.
Biz kötüleriz değil mi? Sen benim arkadaşımsın.
Evet. Abi sen daha kötü var.
Oo la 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 la, biz kötüleriz.
La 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 la. Ben de geleyim.
Aa arkadaşım.
Beni bekleyin.
Biz iyi çocuklarız. La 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 la.
Evet.
Bu bunun olsun. Aa, sen niye oraya girdin? Bu buranın olsun. Mavi bunun olsun koltuğu. Tamam, o da onun olsun. Onların rengine göre yok çünkü. Onları da öyle koyalım.
Tamam, bu bunun. Bakayım bir. Ha, bu oturamıyor. O zaman böyle dursun. Mesela bu oturabiliyor. Böyle. Bu da oturabiliyordu. <laughs> Bu da oturabiliyor. Hepsi oturamıyor. O da oturamıyor. O da bu sarının olsun.
Bu oturabiliyor.
Merhaba arkadaşım. Ben burada çok sıkıldım ya.
Ben sana
Çıkıyorum. Benim arabam nereye park ettim acaba? Aa, benim arabam burada. Uuu.
benim arabam nerede?
Hadi binelim.
Benim arabam burada.
Anam, ben bu arabaya sığmıyorum be. Oy Allah. Vaa! Kaza yapıyor. Oh. Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlarım bana yardım edin. Ah, ah. Arkadaşlar baykuş kızın sesi geliyor galiba.
Evet.
Ne oldu ki? Hadi evlerinizden çıkın bakalım. Neden bizi çağırıyor? Arabama atlayayım ben de hemen.
Ben de attım.
Ne olmuş burada?
Kazanmış.
Hii, İnanmıyorum. Arkadaşım hadi gel onları hemen kaldıralım. Gel arkadaşım. Canım arkadaşım seni buraya... Neden çarpışıyorsunuz? Tamam.
Arkadaşım benimle kavga ediyor.
Au! Eymen'in küçüklük oyuncağı.
Ay.
Yıktın hepsini. Hadi diz bakalım en büyükten en küçüğüne. Sonra hangisi? En büyük kırmızı. Hayır. Evet. Sarı. Yeşil. Mavi.
Hayır.
Pembe, mavi. Doğru.